Dünya hızla değişiyor. Geleneksel finansal sistemler yerini daha hızlı, daha güvenilir ve daha uygun maliyetli çözümlere bırakıyor. Bugün hala birçok kişi işlemlerini bankalar üzerinden yapıyor. Ancak bu süreçler genellikle sınırlı çalışma saatlerine bağlı, yüksek ücretler içeriyor ve uluslararası işlemler için oldukça yavaş. İşte tam da bu noktada kripto para dünyası devreye giriyor. Dünya hızla değişiyor. Geleneksel finansal sistemler yerini daha hızlı, daha güvenilir ve daha uygun maliyetli çözümlere bırakıyor. Bugün hala birçok kişi işlemlerini bankalar üzerinden yapıyor. Ancak bu süreçler genellikle sınırlı çalışma saatlerine bağlı, yüksek ücretler içeriyor ve uluslararası işlemler için oldukça yavaş. İşte tam da bu noktada kripto para dünyası devreye giriyor. Kripto paraların avantajları. Kripto paralar, paranın gelecekteki tanımını yeniden yazıyor. İşlemler yedi yirmi dört yapılabiliyor, coğrafi sınırlamalardan bağımsız olarak birkaç dakika içinde tamamlanıyor ve çok daha düşük maliyetlerle gerçekleşiyor. Artık paranızı bekletmeden, anında ve güvenle gönderebileceğiniz bir sisteme sahibiz. Bu, sadece bireysel kullanıcılar için değil, aynı zamanda küresel işletmeler için de devrim niteliğinde bir çözüm sunuyor. Gelecek neden kripto paralar üzerine kurulacak? Kripto paralar sadece bir ödeme aracı değil, aynı zamanda geleceğin yatırım araçlarıdır. Bugün dağıtılan birçok coin, henüz potansiyelinin çok altında değerlendiriliyor. Ancak teknolojinin ve dijital ekonominin gelişimiyle birlikte, bu coinlerin değer kazanması kaçınılmaz. Tıpkı iki bin onda bir sent değerindeki Bitcoin'in bugün on binlerce dolara ulaşması gibi, şimdi aldığınız coinler gelecekte size büyük kazançlar sağlayabilir. Topluluğumuz ve misyonumuz. Biz, topluluğumuzun büyüklüğüne ve gücüne inanıyoruz. Amacımız sadece coin dağıtmak değil, aynı zamanda bu toplulukla birlikte yeni projeler geliştirmek, daha fazla insanın ekonomik özgürlüğe ulaşmasını sağlamak ve öğrenciler gibi finansal destek arayışında olanlara bir kapı açmak. Gelecekte bu projelerden elde edilen gelirlerle daha fazla coin dağıtımı yapabilir, daha fazla kişiye yardım edebiliriz. Topluluğumuz büyüdükçe daha fazla insana ulaşabilecek, daha büyük projeler gerçekleştirebileceğiz. Bu sadece bir yatırım değil, aynı zamanda bir dayanışma projesidir. Sizlerin desteğiyle daha çok insanın hayatına dokunabiliriz. Gelecek, birlikte güçleneceğimiz bir yolculuk, kripto paralar artık bir tercih değil, geleceğin ta kendisi. Bu dönüşüme bugünden katıl ve sadece ekonominin değil, aynı zamanda insanların hayatlarının da değişiminde yerinizi alın, dünyayı değiştiren bir hareketin parçası olun.